Evet, belli sıralamalardan bahsettiniz. Üniversitenizi araştırırken notlarımız arasında Şampiyonlar Üniversitesi yakıştırması var. E, bu tabire e, sebep olan başarıları da bizimle paylaşır mısınız?
Evet, tabii benim kendi alanım spor bilimleri. Spor bilimleri olması münasebetiyle de özellikle spor alanındaki çalışmaları da üniversitemizde çok önemsiyoruz. Bu çerçevede spor bilimleri fakültemizin de hem ön lisans hem lisans hem de lisansüstü eğitimde oldukça donanımlı bir eğitim öğretim verdiğini de buradan adaylara özellikle söylemek istiyorum. Tabii spor bilimleri alanındaki öğrenciler ön lisans, lisansüstü hariç lisans düzeyindeki öğrencileri de yetenek sınavıyla biz üniversitede tercih ediyoruz. Daha çok sporla iç içe ilişkili arkadaşları üniversitemize kazandırmaya gayret ediyoruz. Özellikle milli sporculara da üniversite olarak, kurum olarak pozitif bir ayrıcalık sağlıyoruz her zaman. Hem lisans düzeyinde hem lisansüstü düzeyde çok nitelikli sporcuların üniversitemizde yer aldığını, eğitim öğretime devam ettiğini söylemek isterim özellikle. Bu çerçevede e, hepinizin yakından tanıdığı Busenaz Sürmeneli gibi olimpiyat, dünya, Avrupa şampiyonu titirlerinin tamamına sahip e, bir öğrencimiz var. Bu da arkadaşlarımız açısından rol model ama onun dışında çok sayıda e, branşta Avrupa Dünya Şampiyonu sporcularımız bulunuyor. Tekvando'dan karateye, e, bocce'den bowling'e, kayaktan haltere varıncaya kadar hemen hemen pek çok spor branşında uluslararası düzeyde nitelikli sporcuları üniversitemizde bulunduruyoruz. Tabii bu spor bilimci olması şart değil. Diğer alanlarda eğitim öğretim gören arkadaşlarımız açısından da bu tür öğrencilerin kendi üniversitemizde öğrenci olması hakikaten onlar açısından da motive edici bir unsur. Tabii akademik olarak da biz şampiyonlara yakışır bir üniversite olmak için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Bu çerçevede şunun altını özellikle çizeyim. Scimago gibi e, uluslararası derecelendirme kuruluşlarının e, yaptıkları araştırmada önemli sonuçlar elde ediyoruz. Scimago'nun e, bu yılki derecelendirmesinde de Türkiye'de e, Q bir, Q üç, Q dört diye çeyreklik kategorileri yer alıyor. Q bir kategorisine giren e, devlet üniversitelerinden bir tanesi de Bayburt Üniversitesi oldu. Bu şu anlama geliyor. Biz küresel düzeyde e, ilk çeyreklik dilimde yer alıyoruz. Yani dünyadaki tüm üniversitelerin yüzde yetmiş beşinden daha üst sıralarda yer alıyoruz. Bu da akademik başarımızın önemli bir göstergesi diye düşünüyoruz. Sporda olduğu gibi e, akademide de şampiyonlara layık bir üniversite olabilmek için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz.